altı Şubat Kahramanmaraş, Kahramanmaraş merkezli depremlerde ve daha sonra yirmi yedi Şubat e, saat on iki sıfır beşte Malatya Yeşilyurt merkezli depremlerde e, dört binin üzerinde bina yıkıldı ve elli bin üzerinde canımızı yitirmiş bulunmaktayız. Bu depremlerden sonra e, insanların e, gerek özellikle karar vericilerin, gerek özellikle bu işle ilgilenenlerin bu anlamdan ders, bundan ders çıkarıp da çok ciddi manada önlemler alması gerekmekte. Bu önlemlerin belli bir kısmı alındı, belli bir kısmı kalmakta. Fakat vatandaşlarımız bununla alakalı panik halinde hareket ederek e, bu durumu suistimal etmek isteyen insanlar maalesef ağına düştü, düşmekte. Bununla alakalı özellikle e, kayıplarımızı geri getiremeyiz. Allah rahmet eylesin. E, yaralılara da Rabbim acil şifalar versin. Fakat bununla alakalı panikle hareket edip de binasını kontrol ettirmek isteyenler de vasıfsız ve lisanssız, ehliyetsiz insanların eline düşmekte. Bunlara kanmasınlar. Özellikle yetkili kişilerden, yetkili kurumlardan destek almalarında fayda var. Özellikle biz sahada e, bulunduğumuz süre içerisinde şunu çok net gördük. İnsanlar kendi e, mallarına bir zarar gelmesini kabul edemiyorlar. Fakat maalesef depremin gerçeği bu. Bununla alakalı hasar düzeyini değiştirmek için çok ciddi manada etkileme süreçleri olduğunu gördük. Vatandaşlarımız lütfen bundan kaçınsınlar. İnsanların hayatı, canı söz konusu. Bunlarla alakalı farklı çok e, farklı kurumlardan da, çok farklı üniversitelerden de hasar düzeyiyle alakalı e, raporlar almaktalar. Özellikle çevre şehirciliğin ve bununla alakalı farklı kurumların, farklı ekiplerin ağır hasar verdiği durumlarda da değişimler söz konusu olmakta. Bunlardan lütfen kaçınsınlar. İnsanın canı, hayatı söz konusu. Performans analizi yaptırmak isteyen şirketler piyasada çıkmış durumda, çok türemiş durumda. Performans analizi basit bir işlem değildir. Bunların çok ciddi adımları söz konusudur ve gerçekten performans analizine ihtiyacı olan yapıların da bununla alakalı ağır hasar almamış olması gerekiyor. Orta hasarda da onarılabilir düzeyde olması gerekiyor ki e, bu işlem yapılabilsin ve özellikle ve özellikle bununla alakalı çok suistimaller söz konusu. Lütfen bunlarla alakalı bilinçli insan, e, yetkili kurumlarla, e, gerçekten bu işin uzmanı olan kişilerle özellikle iletişime geçmelerini tavsiye ediyorum. Bu birçok farklı üniversitemizde bu işi yapan e, e, hocalarımız mevcuttur. E, bu işle alakalı e, lisans almış laboratuvarlar, özel yetkili kişiler de mevcuttur. Bunlarla alakalı lütfen ehliyet ve lisanslı kişilerle irtibata geçmelerine, panikle hareket etmemelerini tavsiye ediyorum. Bu basit bir işlem değildir. Bazı performans analizin sonucunda yapılarda Güçlendirilme uygun değil raporu da çıkabilir. Bu vatandaşlarımız da üzmesin. Çünkü gerçekten ilmi dairede gereken neyse yapılmakta. Özellikle ona dikkat etmelerini tavsiye ediyorum. Tekrar söylüyorum, performans analizi dediğimiz basit bir işlem değildir. Piyasada e, farklı bir sektördeyken bir anda bu sektöre giren insanlar bunu yapamazlar. E, basit bir şey gibi görünüyor e, olabilir ama değil aslında. Çok ciddi işlemleri var, çok ciddi teferruatı var. Bununla alakalı çünkü yapılarınızdan karot alınması lazım. Yapılarınızdan alınan karotla birlikte sıyırma yapılması lazım. Donatılar kontrol edilmesi lazım. Projesi yoksa rölevesinin çıkarılması lazım. Yani birçok adım var ve ondan sonra en önemli adımı da modelleme ve analiz işlemleridir. Bu işlemin sonucunda performansı yetebilir de yetmeyebilir de. Güçlendirme işinde de yine güçlendirme e, projelerinin çizimi de basit bir işlem değildir. Lütfen ama lütfen panikle hareket etmesinler. Özellikle bu anlamda yapısı ağır hasar almış yapıların da lütfen hasar düzeyiyle alakalı e, herhangi bir talepte bulunmasınlar. Ağır hasarsa insan canından daha önemli değil. E, dolayısıyla bununla alakalı özellikle e, lütfen ama lütfen daha dikkatli ve teenniyle hareket etmekte fayda var.